Bir OHMK videosuna daha hoş geldiniz. Bu bölümümüzün konusunda BF3 Premium hakkında konuşacağız ve bilgi vereceğiz. Battlefield 3 ve EA Games yeni bir sistem çıkarttı, Battlefield Premium diye. Bu sistemde bazı ekstra özellikler bulunuyor. Örneğin 5 tane expansion pack'i bir anda alışınız ve diğer oyunculardan, bu oyunu alacak oyunculardan 2 hafta önce oynama şansına sahip olacak olmanız. İkincisi fiyatı yaklaşık 112 TL şu tarihle ve Back to Karkand'a baktığımız zaman, Battlefield 3'ün ilk çıkmış expansion pack'ine baktığımız zaman bu oyunun şu anki fiyatı ise 33 TL. Hani bu fiyatın değişmeyeceğini düşünerek 5 oyuna çarptığımız zaman yaklaşık 150-160 TL'lik bir fiyat yapıyor. Yani yaklaşık bir 50 TL'likte, 40 TL'likte karınız oluyor Battlefield 3 Premium'u aldığınız zaman. Bunun dışında sadece tabi expansion pack'leri kapsamıyor bu Battlefield 3 Premium. Ekstra özellikler veriyor size. Birincisi Assignments. Assignments bildiğiniz üzere Back to Karkand'da Battlefield 3 ile tanıştırılmıştı. Premium size ekstra daha fazla, yaklaşık 6 tane assignment daha veriyor. Tabi gelecek diğer expansion pack'lerde de bunlar artacak. Onun dışında düzenli olarak her ay iki kat XP eventleri yapılacak. Bu sadece Premium kullanıcılar için yapılacak. Bundan önce bir kere PlayStation 3 için, bir kere de PC için yapılmıştı, eğer yanlış hatırlamıyorsam. Artık bu sadece Premium üyeleri için her ay belli bir tarihte bu organizasyonlar düzenlenecek. Bunun dışında ekstra silahlar gelecek. Bu haftanın silahı, ilk çıkışın silahı yeni bir katana, yeni bir bıçak tekniği. Bu 4-5 farklı, önümüzdeki 10 ay boyunca 4-5 farklı silah da Battlefield sadece Premium üyelerine verilecek. Bunun dışında ekstra taktiksel videolar ve ekstra oyunlar hakkında videolar sadece Battlefield 3 Premium üyelerine verilecek. Bunun dışında bu Back to Karkand'da olduğu gibi ya da PlayStation 3'te para verip aldığınız gibi size özel sadece birkaç tane dog tag'iniz olacak. Bunun dışında Battlefield 3 Battlelog'da sadece size özel, sadece Premium kullanıcılarına özel karbon fiber tasarımlı bir sayfanız olacak. Bunun dışında dediğim gibi assignment'lar var. Belki de en cazip gelebilecek eski bir oyuncu için, Battlefield 3'ü uzun sürede oynayan bir kişi için stat resetleme şansı. Bildiğiniz üzere Battlelog'da bütün statlarınızı görebiliyorsunuz. Ama oyuna yeni başladığınız zaman belki de Kill Death ratyonuz çok düşüktür. Ya da hani bununla ilgili ne bileyim win-lose Oranınız çok düşüktür. İsterseniz Battlefield 3'ü Premium satın aldığınızda start resetleme şansınız da olacak. Bunun dışında dediğim gibi internet sitesinden de öğrenebilirsiniz. İnternet sitesi bilgilerini şu an videonun şu kısmında görüyor olmanız lazım. Battlefield 3'ün hani para veriyorsun bir daha para vermen zorunda kalacak gibi görünecek olsa da aslında öyle değil. Son söz olarak bunu söylemek istiyorum. Çünkü Battlefield 3 Premium alsanız da almasanız da bir şey değişmiyor sizin için. Herhangi oyunda taktiksel bir dezavantaj ya da avantaj kazanmıyorsunuz. Tek farkı ekstra eşyalar ve tabii Double XP eventler sıkıntı çıkartabilir. Ama bu da sadece görüntüde çıkacak bir sıkıntı. Ayrıca dediğim gibi Battlefield 3 Premium en önemli özelliklerinden bir tanesi 5 tane expansion pack'i. Bu 112 TL'yi ödedikten sonra bir daha ekstra para vermeden ödeyeceksiniz. Bu hemen expansion pack'lerden de bahsedelim. Back to Karkand bildiğiniz gibi Battlefield 2'nin 4 tane mükemmel haritasını işliyordu. Close Quarters'ın özelliği Battlefield 3 yapımcılarının da söylediği gibi ve internet sitesinde de yazdığı gibi artık büyük haritalarda oynanmayacak, küçük, küçük demekten çok kapalı mekanlarda oynanacak. Bir teması bu yani oyunun. Armored Kill her ne kadar açıklanmamış olsa da isminden büyük ihtimalle araçlarla ilgili ekstra bir oyun olacağı anlaşılıyor. Aftermath konusunda hiçbir fikrim yok ama Endgame'de büyük ihtimalle Battlefield 3'ün son bitiş oyunu olacak ismine bakarsak zaten. Eğer videolarımızı beğeni ve takip etmek isterseniz ekranın sol üst köşesindeki subscribe butonuna bir kere tıklayın. Sorunuz, öneriniz olursa lütfen videonun aşağısındaki yorumlar kısmına mesajınızı bırakmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi günler.